Tamam, kayda başladım.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ye yayına drop gelirse haber verin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, e, Niko'yla beraber. Dur bir dakika lan. Benim ekranın görü gene azaldı.
Kardeşim sana bir şaka yapayım mı kardeşim?
E, e, yapabilirsin kardeşim.
Ben de C, ben de C beş kurdum kardeşim. Aa, ko- anladın mı kardeşim? Çok iyiydi.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber. <laughs> Kardeşim evet anladım, harikaydı kardeşim. Tamam abartma sen de. Ayıp yani. Esprinin de bir dozu vardır yani. Chat ekranda yok mu? Bekle bakayım. E ayarladım ben onu. Ayarlamamış ama.
Kontratı seçmedin değil mi sen?
Oo dur. Bunlar bozuluyor. Bunu hayır. Kontratı mı seçmedim? Ne kontratı kardeşim? Kontrat mı iz- imzalayacağız? Al gel- geldiniz chat'e. <laughs> Çok komikti kardeşim.
Hoca! Hoca!
Buyur hoca.
Gel buraya gel şuna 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 gir bir.
Of buna girdim.
Sol üsttekine tıkla hoca.
Tık- Tıkladım hoca.
Sol üstte aynen verdin mi ona?
Ha girdim. Hayır.
He şimdi gel büyük büyük panoya gel, hazır ver hoca.
Hazır verdim hoca. Biz bu halde oğlum cinler bizden kaçar la. Oğlum TikTokçu gibi davransak bence direkt kaçarlar ha. Abi hayaletlerin içinden geçin abi. Yani hayaletler no- bizim içimizden geçmiyor mu yani? Onlar ruh falan böyle geçiyor falan. O
Bilmeyeceğim sandım ya. Abi.
geldim. İki dakikamız mı var la? Yayına bir çıtır drop mu giriyor la İbo?
Abi.
Sende de oluyor mu?
E, Ben de ilk yüklenirken bir olur gibi oldu. Şu an iyiyim.
Allah. Ya böyle
Ben ayarları bayağı düşürdüm ya.
ben hiçbir ayar yapmadım. Yapayım mı?
Ha, ben düşürdüm.
Video.
En en yüksek şeyim ortada, öyle söyleyeyim.
Yumuşatma kapalı. Sis kalitesi orta orta.
En yüksek şeyim ortada.
Bloom kapalı. Eş yönsüz kapalı kapatıyorum. Orada aynı oh ortam aydınlatması açık. İnce tanecikli film efekti kapalı.
Şeyi aç bir de.
Heh.
Fidelity Search var. iki nokta sıfır mı ne, en üstlerde bir yerde.
Ha bu kapalıymış. bir nokta sıfır diyor bende. İbo.
Heh.
Per- performans mı yapıyoruz? Ka- ka-
Tamam o o da olur. bir nokta sıfır mıymış o bilmiyorum.
ha.
Dengeli yapabilirsin ya.
Dengeli. Keskinliği geçersiz kıl açık mı kapalı mı? Sesi direkt kapa abi daha fazla korkunç olur diyor ya.
Ee, geçersin. Kapa- kapalı da.
Tamam. E diğer şeyi kapatayım mı? Dursun mu?
Ee, ya ben de seninki gibi galiba şu an.
Ha tamam. Neyse uygula. Oynamadım o zaman, devam.
Şimdi en ekibin malı.
Ya hafif bir bilmiyorum. Bilmiyorum bir ga- Oğlum yüz elli F P S alıyorum. Neyse tamam, sıkıntı yok demek ki ya. Ben yanlış algılıyorumdur. Hareket ediyor ya karakter, belki onunla.
Ben ekibin malı.
Sen mal mısın? Hoş geldin güzel kardeşim.
Üçüncü sefer demeyeceğim. Evet öyleyim.
Ne, sen nesin kardeşim?
Şimdi ben bunu alıyorum. Tamam mı?
O ne?
Ekibin malı. Ben bunu <laughs> bunu alıyorum.
Yok seni sormadım, elindekini sormuştum.
Bu ne oluyor biliyor musun?
<laughs>
Bunu bunu açıyorum.
He.
Sonra geziyoruz. Ötüyor bu. E M F olması lazım.
Frekans duyuyor.
Bu mu E M F? Top scale. Milligauss, get police. Ha bu ses mi? Ses galiba. Aynen. Okey. Bu sesli mesli bir şeyler. Şu ne?
Ortalama. Takım akıl sağlığı.
Bu frekans.
Oğlum bu malsa bunun akıl sağlığı yoktur ki. Niye yüzde yüz gösteriyor? yüzde doksan bak azalıyor bak ha. Harbiden mal oldu şey takım şey oldu belli ha. Arttı gel. E, evet kardeşim.
Neyse.
Yardım edeyim mi koymana?
Ee, bu Hadi be, bu da mı geldi? Bütün oyunumu kastırıyor.
Evet benim de az önce. Yo bir drop girdi sonra düzeldi bende.
Oy. Aynen. Aynen.
İlk, ilk kullanım diye.
Şimdi ben kameraman olacağım. Ben kameraman olacağım çünkü ben yayıncı değilim. Sensin yayıncı.
Tamamdır abicim, nasıl rahat his- ediyorsan. Çünkü ben bunları o kadar bilmiyorum. Mesela neden kağıt kalem var ve ben bunu niye alamıyorum? Tıkladım hadi.
Abi, abi bilmiyorum.
Heh.
E, E ile alıyorsun.
Ha öyle desene.
Sonra böyle fırlatıyorsun.
Neyle fırlatıyoruz?
Aa bu kağıt kalem şey olabilir mi? G ile fırlatıyorsun da.
Ne?
G'in G'si. Ee, acaba şey mi bu? Ortaya atıyoruz, gidiyoruz, bir geliyoruz, baktık hayalet resim çizmiş.
Ha. Oğlum ya yar şey çizerse o YouTube atamayız o zaman.
Ban yeriz.
Ee.
Bu arada hayalet yüzünden ban yersek de gururla söylerim yani. Abi senin akıl sağlığın gitmiş durduk yere. Burada da burada nasıl mal oldun ya?
Senin de şimdi senin gitti.
<laughs> Adam ol adam adam oturduğu yerde mallaşıyor.
<laughs>
Bu nasıl bir şey ya?
Az önce yaptım ya, intikam oluyor yavşak.
Lan lan bana geçti.
Yavşak.
Tamam.
Evet, öyle espriler yaparsan mal olursun işte.
Evet. Ee, şey.
Atınca geri koymuyor.
Ben bunu attım ya.
Lan malzeme gitti. Ha yerdeymiş tamam.
Burada ya.
Yok. Nasıl eğiliyoruz la, benim eğilmiyor. Z mi? X, C. Ha C'ymiş.
G.
Buradaymış tamam.
Bu arada iğrenç la. Bir saniye. Seçenekler, kontroller. Eğilme tuşu C, T, L. Oh! Oh yarasın oh.
<laughs> Sikerim belanı.
Tamam.
<laughs> Yavşak.
Ya sen değil be. Ortada yapıyorum. C T R L çok iyi geldi.
<laughs>
Hayaletlerin içinden geçerler. Hayaletler onların içinden.
Hiç inanmadım da neyse.
Ee, vallahi o yüzden de bu arada ya. Harbiden bu sefer.
Tamam. Değişik. Kendi yayınlarımda bile çıkarmadığım sesleri nasıl çıkartıyorum? Böyle. Nerede benim sopam?
<laughs>
Şey. Ee, şimdi.
Oğlum bir geri bırakamıyorum bunu, atamıyorum bunu.
Ben at, ya al o zaman.
E, aldım. Bunu da aldım lan. Bunu da aldım lan.
E, ne yapayım?
Hah, bunu da alamadım.
Yok, üç şey alabiliyorum. Ben de ne var biliyor musun?
Neredeyiz? Nasıl değiştiriyoruz bunları?
Hayaletle konuşabilmemiz için radyo var bende.
Scroll.
Anlaştık mı?
Bu kamera nasıl? Oğlum bu ne?
Ner- nereden?
Tuşları mı var bunların ya?
Bak.
Heh.
Abi kamera kamerayı içeri girince çözeriz. Onu çok kurcalama, onu ben de anlamadım. Bak şimdi. Elimdekinin hayaletle konuşmamız için gereken zımbırtı olduğunu şuradan anladım. Sağ tıka bastığım zaman ötmeye başlıyor ve mikrofon işareti yanıyor. Mikrofonun hemen sağında da hayalet işareti var.
Hiç dinlemedim bu arada.
Bence hayaletle bununla konuşuyoruz.
Ne dedi bu?
Hayalet ve mikrofon var ekranda, oradan anladım.
Ha tamam, he he tamam, elindeki tamam he.
Ee, bu, bu ne oluyor bilmiyorum elimdeki. E M F ölçer gibi bir şey galiba.
Bak bu fener gördün?
Bu da pembe ışık. Bu elimdeki de galiba parmak izlerini görmeye yarayan ışık.
Tamam o. Aynen öyle. Aynen öyle. Doğru bildin. Koş kaç dolar abi bu?
Tamam. Görevimiz...
Bana beleşe geldi. Hiç hatırlamıyorum.
Abi, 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 abi.
beş altı olabilir. Heh.
Bana da böyle şey geldi bu arada. Kız almıştı.
O zaman bana mı girdi lan?
Hiç oynamadık.
Ha sen sana aldıysa tamam.
Ee, bak şimdi.
Hı.
Yalnız olan insanlarla konuşuyormuş ya. Sen naneyi yemedin mi?
Ben mi?
He, seni bırakacağız ortada. Sen onunla konuşacaksın. Ben sana vereceğim bunu.
Vay be. Burada bile yalnızız lan. Vay be. Heh.
Tamam.
Vay yine mi keder?
Ekibinizin bir üyesinin av sırasında hayaletten kaçmasını sağlayın. Tamam, senin götünü ısıracak gibi olacak. Sonra bırakacak, kaçacaksın sen tek başına. Ben de burada oturacağım. Burada kameradan seni izleyeceğim. Ee, E M F ölçer ile doğaüstü olay kanıtı bulun. E M F o az önce açtığım şey yükselecek. Ekibinizin bir üyesinin hayalet aktivitesine şahit olmasını sağ. Tamam, senin götünü ısırmaya çalışırken üçü de yapmış olacağız abi. Sıkıntı yok. Gel.
Çok iyi bir oyuncuyum diye niye ben hayalet beni kovalıyor?
<laughs> O yüzden.
Tamam, ma- malı bana ver o zaman. Malzemeyi bana ver la madem malzemeleri bana ver. Ve ben olaya hiçbir şey anlamadım. Sadece kaçacağımı anladım.
Ee, şey yapalım.
Heh.
İçeri bir girelim. Ben de geleceğim seninle be, burada değilim. Ee, sonra bırakacağım seni. Hayaleti biraz kızdıracağız. Sonra bırakacağım ben seni. Kaçacağım.
Benim tek anladığım kaçacağımız ve ben hiçbir şey görmüyorum şu an. Bir dakika. Kamera...
Esselamu aleyküm.
Amacımız çalmak, çırpmak, rahatsızlık vermek, herhangi bir zararda ziyanda bulunmak değil efendim.
Ne ber Aybati?
Yapmanın gerizekalı o repliği.
Kesinlikle öyle.
Evet. Amacımız kışkırtmak.
Ne arıyorsun sen şu an?
Merhabalar. Bakıyorum. Ne bileyim abi, geziyorum işte. Oyunu mu bildiğimiz var?
Ben kendimi görmüyorum ekranda ama ya.
Dümdüz.
Can Yavuz abi sen misin?
Hayaletli evde. Hayaletli evde koşuyorum yani şu an.
İyi ben de koşuyorum biraz o zaman.
Merhabalar.
Sen önünü görebiliyor musun la ışık yokken?
Ay, ay, ayrı ayrı koşmayalım. Görüyorum garip bir şekilde.
Ha senin çünkü sırtında şey var, sırtında şey var.
Ve hiç hoşuma gitmedi.
Nasıl açtım bilmiyorum.
Ne var? Ne var?
Fener var. Fener. Omzunda. Nasıl açtın lan onu?
Sende de vardı o fener. Elinde fener varken çalışıyor. Bak şimdi feneri değiş Q'la.
Ee.
T'ye bas. Fatih'in T'si.
Ha tamam.
Bak feneri aynı anda kullanabiliyorsun.
E diğer feneri biz niye kullanıyoruz ki?
Bende fener de yok ama ben görüyorum. Ben bunu kısayım.
Oğlum omzunda var, omzunda, omzunda, omzunda.
Tamam işte onu açmak için şey yapman gerekiyor. Fenere sahip olman gerekiyor. Benim fenerim yok. Bu şey U V ışığı.
Hayır lan. Galiba beni anlamadı.
Tamam bak şurada bak. Bak şurada omzunda küçücük parmağım kadar bir fener var.
Tamam sende de var diyorum. Tamam sende de var. Benim diğer fener başka.
Tamam işte onu onu çalıştıramıyorsun.
Bak burada.
Bak ben de ha, yardım edin.
Allah Allah.
Fe- fenerin varsa omzundakini çal- aktif edebiliyorsun. Farklı aktiviteler yapabilmek için.
E bu saçma oğlum. Sen demek istiyorsun ki elindeki feneri omzuna koyuyorsun diyorsun ama bu manada.
Ne fırlattın lan sen? Aynen. Aynen ama adamlar bunu e, animasyon haline getirmeye üşenmiş. E, seni seni yerim.
Galiba kapı açıldı.
Duyuyor musun? He, duyuyor mu beni?
Aa dur lan kağıdı bırakayım yazsın mı? Oraya mı yazıyor? Nereye yazıyor? Bir şey yazıyor lan sanki.
Alo.
Merhabalar.
Korku yok Niko. Korku yok tabii. Ay, dur, a- Alo. Abi bir şey diyeceğim ya.
Ha.
Attım ben bunu. Sen konuşursun hayaletle. Ben gidiyorum. Yalnızlara cevap veriyormuş zaten. Hadi kolay gelsin.
Dur la elimdekilerden birini al. Dur la elimdeki... La gerizek. Salak kapıyı mı kilitledi la bu? Diyeceğim de kilitleme yoktur ki. Dur şunu aldım ben. Nasıl çalışıyor ki bu? Selamünaleyküm. Banyo fan... Jacuzzi fantezisi var galiba. Selamünaleyküm. Oğlum bu sürekli çalışıyor ki. Bu bunu açık bıraktığı için mi bu çalışıyor la? Ya bir de kapıyı mı tutuyor bu ya? Yo bu bana doğru mu geliyor? Ha kapı böyle açılıyormuş. Ne yapıyorsun lan?
Geziyorum. Gel Bodrum'a inelim.
Salak beni mi korkutacaktı bu, ne yapacaktı anlamadım ki.
Bodrum buldum galiba.
Abi annem aradı ben gidiyorum. <laughs> Yo bu niye böyle?
O şey işte mikrofonu algılıyor şu an.
O mikrofonunu algılıyor.
Bu desibel ne alaka?
Milletle konuşabilmen için.
O değil de benim mikrofonum niye böyle algılıyor?
İşte o hayalet konuştuğu zaman değişecek o.
Ha. Hay, selamünaleyküm.
O senin mikrofon birebir şey değil. Yani öyle ama tekken yapman lazım onu işte.
Ha.
Yalnızlara cevap veriyormuş. Gel gel, seni yerin dibinde bırakacağım, gel.
Bak en, en sıçırtmalı yere yani. Bu ne lan böyle? Ay niye biri boya kutusu koyar ki?
Neyse abi kolay gelsin. Ben gidiyorum. Var mı bir isteğin?
Allah'a emanet. Tabii yürü git, ne yapacaksak yapak. Ne yapacağız ki? Ben kaçacağım mı sadece?
Yok be, hayaletle sohbet et. Ne haber, nasılsın? Burnun kapıya kısılsın de. O da sana sen kimi nereye kıstırıyorsun deyip kovalasın. İçerik çıkar, öyle düşün.
Yani kovalayacak işte. Kovalayacak mı dedim. Anca anca işi boş.
Kovalar mı kovalamaz mı emin değilim bak. Yıkarım bu merdiveni çıkarım.
Ha benden kaçabilir yani. Hah. Bir evden gitsin de bir hayaletle bir konuşayım. Kız mı acaba? Hayaletlerde kız erkek var mı cinsiyet?
Abi.
Sesim geliyor mu? Tamam.
O, onu, onu neyle açtın ya?
B.
Ne? B.
B B Bursa Bursa. Ya hiçbir şeyden haberi yok ya.
Ha, he. Tamam.
İngilizce konuş abi.
Şunu açmaya geldim ben.
Ne diyeyim oğlum ben buna İngilizce? Hello, are you here?
Dur, dili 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 Türkçe yaptım ben.
Heh.
Sen rahat ol.
Değil Türkçe arkadaşlar yani. Şimdi adamım ben adam dedim yani. Hayalet hanımefendinin, aa ışıklar yandı. Oğlum ışıklar yandı lan. Aa geri gitti. Selamünaleyküm. Aha bu bağırıyor, bir dakika. Ay bu öldü la. La oğlum ne oldu lan? Ha benim bekleyecek. Ha ne oldu? Şşş lan. Burada burada diye bağırıyor bir de. La hayalet. Oğlum. Hayır. Ben oraya kadar inmişim yani. Sen benimle karşılaşmak yerine niye gidip de bu çocuğu yedin bitirdin ya? Gözünün yağını yiyeyim yani. Bu çocuğun günahı neydi? Biz seninle konuşacaktık ha kardeş. Ananı...
Galiba sadece Niko'yu değil beni de işledi. Oğlum çıkış kapısı kapanır mı ya? Hayalet yakalanırken çıkış kapısı mı kapanır?
Of.
Bunun bağırışını duydum da yukarı çıkamadım ya. Oğlum çıkış kapısı niye kapalı bizim?
Abi.
He.
Abi.
He.
Şey, hayalet saldırdığı zaman kapatıyor kapatıyor da şey.
He.
Hayaletin odasını buldum galiba ya. <laughs> Eee, giriş.
<laughs> Yapma ya, nereden buldun?
Şeymiş. Ee, şey o e, evet. kırk iki Edgefield Road'a gidelim mi? üç katlıymış ev.
Şimdi ben bir dakika, ben bir şey merak ediyorum. Madem hayalet kapıyı kapatıyor, biz nasıl kurtuluyoruz o zaman?
Hı. Ee, haç atıyoruz kafasına. Ee, tütsü yakıyoruz.
Bizim hacımız yok. Hacımız yok, tütsümüz yok.
Ee, ee, o zaman bacakların da mı yok kardeşim?
<laughs> Lan gerizekalı, çıkış yok, sıkıntı orada.
Evde dolan o bir süre sonra sıkılır belki.
<laughs> Tıkılır belki.
Ee, Edge, Edge.
Ne lan bu, eski sevgilim o.
Ha, şey kırk iki Edgefield var abi.
Aa, Hayalet Tuğkan Gönültaş olabilir mi abi? Hep sallıyorsun ya adama. Tuğkan abi ben sallamıyorum arkadaşım. Allah Allah, Tuğkan abi sana musallat oldu işte diye.
Abi, abi.
He. He.
Biraz çok azıcık oyunu öğrenelim. elli sekiz odalı iki katlı bir okul buldum, oraya gideriz. Şey, e, evet. Evet malım. E, kırk iki Edgefield Road'a gidelim mi?
Tamam gidelim de yani. Biz ne yapıyoruz şu an ben? Ya şu adamı bir bir şey olmayın artık ya.
Valla e, a- anlarız diye düşünüyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, hazır verdim. Sen de mi ilk defa oynuyorsun bu oyunu? Galiba ha, duyamadık. Bu geç şeyinde ses gidiyor. Bu şehirde artık şey bir şey bir şey.
Sarhoştum, hatırlamıyorum abi.
Sen sen ilk defa mı oynuyorsun bu oyunu?
Onu anlatıyordum. sekiz saat oynadım gözüküyor da nerede kimle oynadım bilmiyorum.
Ha.
Haberim yok.
Hızlı oynamış ondan. Hatırlamıyorum. Her şey olabilirim deme. Tövbe ya Rabbim ya Resulallah.
Olabilir biliyor musun?
Şimdi bir dakika.
Allah ben de Jaho'nun ya e, şey.
Hoppala. E, yo, malzemelerin hepsi var mı? Var.
Dur bunu al sen. Sen not konuşuruz ya. Hayalet kimlere cevap veriyor? Yalnız olan insanlara.
Lan şu an bir dur bir on... Yo, omzundaki yanıyor lan senin hala.
Sen de yanıyor olarak mı gözüküyor? Ben de sönük çünkü.
Ha. E sen önünü görmüyor muydun az önce hiç?
Çok çok az. Aşırı az.
Ha tamam.
O Bodrum'a indik ya, ben rastgele yürüdüm tuttu.
Tamam okey. Demek ki ondan. Ben de yanık görünüyor. Ben de ondan diyorum la oğlum.
Ben
Aha işte bu yüzden diye. Bu elindeki ne?
ha yok bende sönük.
Termo termometre.
Şimdi e, aynen aynen ısı ölçer Fahrenheit ve Celsius olarak daha çok ateşimizi çıkarırsalar.
Ateşimiz çıkarsa mı? <laughs> Oo yürü. Nasıl açıyoruz kapıyı?
Hop! Böyle.
<laughs> Gerizekalı direkt açtı. He böyle mal mal gideceğiz mi?
Hayalet. Yapabileceğimiz daha iyi bir fikrin var mı? Daha güzel bir fikrin.
Kapı açmak çok garip lan bunda.
Aldım ısıyı.
Aldın mı ısıyı?
Abi bak ışığı bırak, bunu al. Bunu al. Onu aç. Elinde yürü. Ben de Celsius alayım elime. Yürüyeyim. Bence hayalet üst katta son oda abi.
Bence o kadar dolanmamıştır.
Bence üst katta son oda abi. Ne? Çıkmaya mı üşenmişim?
He.
Çıkamam mı demiş. Ayağım ağrıyor. <laughs>
O aşağı açılıyor mu lan acaba aşağıya? Ama hadi gidelim.
E, merhabalar.
Gene konuşma şeyini almış. Sen de ne meraklısın hayatta konuşmaya. Bu ne? Bu nereye gidiyor?
Abi konuşacağım. Gerekirse tek kalacağım.
Aa aşağı iniyormuş.
Bura, burası da burası da olabilir bak.
Aşağı aşağı inmemiştir bak. Osuruyor. O ne lan?
Elektrik yok şu an.
Oğlum bir ileri açılıyor bir geri açılıyor bunlar da ya.
Abi sigortayı bulsana ya. Benim ışığım yok.
Sigortayı nereden bu? Nerede ki lan bunun sigorta?
Bodrum'da oluyor genelde.
Az önce bir açıldıydı. Ha. Yo. Burada görünmüyor. Allah. Ha, bırak bir kapıyı. Nerede ki sigorta şu an?
O zaman şeyde, e, garajda.
Girişte mi? Garaj mı? Olabilir. Az önce girdiydi sağda. Gel burada.
Aynen. Sigorta nerede olur? Garajda olur. Şeyde olur.
Buldun mu?
Artık sigortalar var. Yakın ışıkları.
Ha. Oh gözüm gönlüm açıldı ya. Abi Hayalet Hanım görürsen tanıştırır mısın beni de? La dur önce biz bir tanışak la. Allah Allah.
Buraları dökmüş.
Hemen. Biz boş yere mi girim? Tamam bu kadın değil. Bu belli. Bu kadar dağınıksa.
Tamam ya. Bir şey yok.
Üst kat ya. Üst kata çıkacağız. Bu ne? Tuvalet.
Suyu açmış. Suyu açmış. Ben üst katta su sesi duyuyorum şu an.
Gidelim. Bura niye bu kadar karanlık ya?
Ben dedim sana bak üst kat. Buradan buradan. Dedim sana üst kattadır bu. Tüm ışıkları yakalım da siniri bozulsun. Gitsin kapatmaya uğraşsın. <laughs> Ha enayi.
Ha dışarıda yaktım.
Amacımız çalmak, çırpmak, zarar vermek falan değil.
Sıcaklık sıcaklık artıyor ha.
Burada artmadı. Burada hiçbir şey yok.
Burada biraz düştü.
Burada da bir şey yok.
Bir şey diyeceğim. Sıcaklığın artması kötü bir şey ki.
Öyle deme oğlum, yatak odasında falan geziyoruz. Artması iyi bir şey.
Al işte ya.
Hah gitti.
Şerefsiz.
Hah gitti. Oğlum kadınla düzgün konuş lan.
Adın oldu. Meg Megan'dı değil mi adı?
E oğlum aşağıdadır o zaman.
Doğru.
Işıkları kapatabildiyse. Aha lan. Şey bebek. Alamıyorum.
Ah, Voodoo doll, voodoo doll dur. Ben alıyorum.
Hı. E onu yakacağız mı?
Aha. Bilmiyorum ki.
Yakarsak ya büyülü olan kişiye zarar verirse?
Telefon mu? Telefon mu var burada? Ben mi yanlış görüyorum?
Bilmiyorum da. Bu ne?
Elimde ne var benim şu an?
Telefon. Telefon telefon.
Haha beleş. Enayi telefonu. Enayi ne haber?
Selfie mi çekiyorsun oğlum? Mesaj mı bırakan?
Yalnız olanlara cevap veriyor. Doğru. Doğru.
E fotoğrafı niye alıyorum ben?
Doğru. Şey.
Ay köpekleri varmış lan. Oğlum baksana çok tatlı bu.
Bakalım.
İki tane hem de.
Aa, benim götüm daha önemli, benim götüm. Ben değil.
Senin götünle ne işimiz var ya.
Yanlış anlama bak. Ses açık. Ses açık. Yanlış anlar. Yanlış anlar şimdi.
Osurup durma biz. Bırak la artık yeter. Ha dur lan, eşyayı elime almadım ben. Sensör çalışmıyor. Bu bence alt kata indi ha. Değil mi? Açele gibi konuşayım ya. Hayalişko burada mısın?
Merhaba.
Ben bir daha açıyorum sigortayı. Işıklar açık tamam.
Hayalet benimle konuşuyor. Yiyecek beni. Bak.
Aa görüyorum hayaleti. Ne yapıyorsun lan? Hayalet harbi kadınmış.
İyi bir şeymiş gibi konuşuyor.
Hayalet harbi karı şey kadınmış.
Abi dibindeyim, niye şey basıyorsun ya?
<laughs> Oğlum hayalet kadınmış. Ahmet hayalet kadınmış lan.
Abi abi Haya, hayalete seslendim.
Heh.
Hayalette eee gel falan dedi geldi.
Harbi mi? De salona niye çağırdık seni?
Ya.
Ha şömine var.
Hayır, işin komik yanı ne biliyor musun?
He.
Yok be, sen gidince yalnız nerede kalabilirim diye düşündüm. Üst kata çıkmaya götüm yemedi diye oraya sindim de. Ee,
E yan yanayken bunlar bulaşmıyor mu? Utandı utandı ondan. He bana bıraktı şimdi. Kadını mı bana bıraktı acaba? Kadınla beni baş başa bırakmak değil mi maksat?
Bir şey oldu sandım. Beni bir daha öyle her şeyde çağırma be. Gir içeriye uzaklaş.
Lan ça kadın beni ça...
Lan! Lan! Abi kapı kilitli abi.
Ananı satayım.
Abi.
Hayır. Yetişemedim. İbo içime girdi orada galiba. Ve ne oldu? Merhaba aşkım.
Ee, bekliyorum.
Ha ben ruh olarak geziyorum.
Hayalet kapının önünde A F K şekilde.
E ben bundan konuşabiliyor muyum?
Şarkı söyleme gay.
Konuşamıyorum.
Şarkı. Saklanırım ki. Gelme lan.
E kaçtı mı la? Evet. İbo da hakkı rahmetine kavuştu. Allah rahmet eylesin. Yo. Oğlum öldü mü bu, yaşıyor mu anlamadım. Ya ne güzel kadın hayalet bulmuşuz. Allah'ım. Ne ikimizin bir üyesinin hayalet aktivitesine şahit olmasını sağlayın. Öldün. Hem ekipten biri hayalet aktivitesine şahit olunca artı puan verdi.
Neymiş?
Oğlum biz ne yapıyoruz ya?
Ekipten ikisi sahip oldu diye vermedi mi? Bu oyunu biraz öğrenip gelmek lazım ya.
Değil mi?
Hı hı.
Böyle biraz bile- bilmek lazım sanki, değil mi?
Aynen. Onu ben öğreneyim.
O zaman.
Hadi Fortnite ya.